Herkese esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler. Kısa bir videoda birlikteyiz. Biliyorsunuz iki üç videodur Ali, Ömer, Ebu Bekir, onları konuşuyoruz. Bugün sadece Ebu Bekir'in üzerinde durmak istiyorum. Biliyorsunuz Müslümanlara, İslamcılar Ebu Bekir'i öyle hoş anlatırlar ki işte olgun, sözüne ergin, söylediğini yapan, sözünden caymayan, merhametli falan falan böyle alim bir adam olarak tanıtılır. Ebu Bekir öyle tanıtılır. Fakat İslam tarihinde ya da ilk dönem işte Müslüm, İslamiyet'in ilk dönemine baktığımızda orada Ebu Bekir'in hiç de öyle anlatıldığı gibi olmadığını görürsünüz. Bunu hatta e, peygamberin ölümünden sonra biliyorsunuz ilk halife odur. İki yıllık halifelik dönemi var. Bu iki yıllık halifelik döneminde Muhammed Peygamber ölünce Suudi Arabistan'da tekrar bir geriye dönüş olur. Dinden çıkış olur ve Ebu Bekir on bir ordu kurar. Bunların üzerine gönderir. Bunları hep işledik, yaptık zaten ama burada ilginç bir nokta var. Asıl mesele o. Anlatmak istediğim şey. Bakınız e, Tevbe suresinin beşinci ayeti var biliyorsunuz. Orada şu haramaylar bir çıktı mı müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün diye bir ayet var. Yollarını tutun, hapsedin falan falan diye. Ee, tevbe eder, zekatı verir, namazı kılarlarsa bırakın diyor. Bunu yine modernist dediğimiz ya da Kur'an bize yeter diyenler ya da işte ebced hesabıyla Kur'an'ı matematiksel olarak doğrulamaya çalışan soytarlar. Bunlar bu ayeti bile eğip bükmeye çalışırlar. Şimdi ben sizlere önce bu Tevbe suresinin beşinci ayetinin Kurtubi'den açıklamasını okuyacağım arkadaşlar ve göreceksiniz ki Ebu Bekir insanlara, inanmayan insanlara ya, dinden dönen insanlara nasıl işkence ettiğini, nasıl insanları öldürdüklerini göreceksiniz. Ebu Bekir öyle bir vicdansız insan ki inanmayanları ayaklarından bağlayarak kuyuya baş asta aşağı salındırarak öldürüyor. Ebu Bekir aynı zamanda insanları büyük bir ateş yaktırıp ateşin içerisine atarak, yakarak öldürüyor. Yine aynı Ebu Bekir yüksek dağlara, sarp yamaçlara insanları çıkartarak oradan aşağı atarak öldürüyor. Oysa bu e, vereceğim şimdi açıklamada, Kurtubi açıklamasında bulduğunuz yerde öldürün derken peygamberin bir hadisinin olduğunu da söylerler. Derler ki burada işkence hariç, işkence ederek öldürmeyin diye. Hatta Ebu Bekir'in daha önceki yaptığımız videolarında işte hani ölüm zamanında şunu şunu yapmasaydım, şunu şunu yapsaydım diye itiraf ettiği konular da var. Onu da önceki videoda söylemiştik. Bakın şimdi hemen Tevbe suresinin beşinci ayetini açıyoruz arkadaşlar.
Göreceksiniz. Bu ayette bütün barış ayetlerinin çöpe gittiğini göreceksiniz. Barış ayetlerinin çöpe gittiğini göreceksiniz. Çünkü Tevbe suresi en son inen surelerden bir tanesidir ve buradaki hükümler geçerlidir. Diğerleri İslamcıların ağzıyla nedir? Neshedilmiştir, nesh olmuştur. Çünkü bir yasa çıktığı zaman, yeni bir yasa çıktığı zaman eski olan yasa yürürlükten ne olur? Kaldırılır arkadaşlar. Evet. O haram aylar çıkınca Tevbe suresi beş Kurtubi'den okuyorum arkadaşlar. O haram aylar çıkınca artık o müşrikleri nerede bulursanız öldürün. Onları yakalayın. Onları alıkoyun. Onların bütün geçit yerlerini tutun. Eğer tövbe edip namazı kılar, zekatı verirlerse yollarını serbest bırakın. Yani nedir? Namaz ve zekatı şart koşuyor. Müslüman olması gerekiyor yani. Müslüman olursa bırakın diyor. Gerçekten Allah gafurdur, rahimdir. Ve şimdi diyor ki bu ayete dair açıklamalarımızı altı başlıkta inceleyeceğiz. Bir, bu ayetin haram aylardan kastı nedir? O haram aylar çıkınca anlamındaki ayette kelimesi çıktı anlamına gelir. Mesela bir ayın son günlerine doğru geldiğini ifade etmek üzere kişi aydan çıktım der. Evet. Aydan çıktım der. Aydan çıkarsın, yani ayı bitiriyorsun demek olur. Şair de şöyle demiş diyor. Aydan çıktım mı hemen onun gibi bir aya girerim. Kurtubi'de birinci mısrada sonunda yer alan e, kablehu, ondan önce kelimesi lisanul Arap'da mislehu, onun gibi şeklindedir. Anlam itibariyle böyle olması daha uygun görüldüğünden tercüme de ona göre yapılmıştır. Yani demek ki tercüme yapılırken her şeyi hesap etmişler. Benim aylardan çıkışım ve aylara girişim katil olarak yeterlidir diyor. Ay çıktı bitti demektir ifadesi <coughs> gündüz gelecek geceden sıyrıldı çıktı anlamında ise kadın manto üzerinden çıkardı demektir. Kur'an-ı Kerim'de de onlar için bir ayette gecedir, ondan gündüzü soyup çıkaran, Yasin suresinde otuz yedinci ayette diyor bunu diye buyurulmaktadır. Yani şeyin, ayın, haram ayların çıkmasının ne anlama geldiğini anlatıyor burada arkadaşlar. Haram aylarla ilgili ilim adamlarının iki ayrı görüşü vardır. Bilinen ve üçü arka arkaya gelen Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Bir tek de Recep olmak üzere dört haram ay denildiği gibi El-Asam da şöyle demiştir. Bununla kendileriyle herhangi bir antlaşma akdi bulunmayan müşrikler kastedilmiştir. İşte Yüce Allah bu ayette bu haram aylar çıkıncaya kadar onlarla savaşmaktan uzak durmayı emretmektedir ki bu da İbn Abbas'ın niteliğini naklettiğine göre elli günlük bir süredir. Çünkü Kurban Bayramı birinci günü bu husus ilan edilmişti. Bu görüş daha önceden geçmiş bulunmaktadır. Dediğim gibi burada anlatıyor, bunun ne olduğunu anlatıyor. Bu haram ayların kaç gün olduğunu, kaç ay olduğunu, hangi aylar olduğunu anlatıyor. Haram aylardan. İki, müşrikleri öldürün mahiyeti. Yani ne demek müşrikleri öldürün? Acaba bizim bugünkü Kur'an yorumcuları ya da ilahiyatçıların anladığı gibi hiç de değil arkadaşlar. Hangi tefsirciyi açarsanız açın. İbn Kesir'i açın. Taberi'yi açın. Ondan sonra e, bu Kurtubi'yi açın. Açın hangisini istiyorsanız. Oradan okuyabilirsiniz. Beydavi'den okuyabilirsiniz. Hiç önemli değil. Artık o müşrikleri öldürün ayeti bütün müşrikler hakkında umumi olmakla birlikte. Bak bütün müşrikler. Yani Allah'a eş koşanlar olmakla birlikte. Bunlar arasında daha önce El-Bakara suresinde yüz doksanıncı ayetinde bir başlıkta açıklamıştık. Geçti diyor. Rahip, çocuk ve benzeri din adamı, çocuk ve kadın gibi o yüz doksanıncı ayetin açıklamasında geçiyor bu. Onları öldürmeyin diyor o ayette diyor. Nitekim Yüce Allah'ın kitap ehli hakkında da cizye verinceye kadar. Yani Tevbe suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde de eğer bir dinleri varsa Hristiyan ya da Yahudi ise onlar da haraç verinceye kadar onlarla savaşın diyor. Ancak müşrikler lafzının kitap ehlini kapsamına almaması da mümkündür, böyledir diyor. Yani kitap ehli e, kapsamına almıyor. Yani haraç verip kurtulamaz müşrikler. Ancak müşrikler lafzının kitap ehlinin kapsamına girmiyor. Bu da cizyenin puta tapanlardan ve diğerlerinden ileride açıklanacağı üzere alınmaması gerekiyor diyor. Müşrikleri öldürün ayetindeki mutlak ifade herhangi bir surette, herhangi ne surette olursa olsun onları öldürmenin caiz olmasını göstermektedir. Bir daha okuyorum arkadaşlar. Müşrikleri öldürün ayetindeki mutlak ifade. Mutlak ifade yani. Hiç lamı cimi yok. Oraya buraya bükemez. Herhangi surette olursa olsun onları öldürmenin caiz olmasını gerektirmektedir. Ancak peygamber deminki dediğim gibi müsleyi yasaklayan haberler de vermiş. Yani dil ucuyla müsle işkence demek arkadaşlar. Şurada müsle işkence demek. Bu diyor işkenceyle öldürmeyin diyor. Fakat işte Ebu Bekir burada ortaya çıkıyor. Burada ortaya çıkıyor. Bakın ne diyor arkadaşlar. Şimdi burada. Bununla birlikte yani peygamber öyle demiş ama bununla birlikte Ebu Bekir'e Sıddık'ın irtidat edenleri yani dinden dönenleri, bakın burada dinden dönenleri Ateşle yakması. Yakıyor arkadaşlar. Dinden dönen insanları toplu halde yakıyor. Hitler gibi yakıyor. Bize anlatılan bu Sıddık, Ebu Bekir bu işte. İnanmıyor diye insanları cayır cayır yakan bu. Müslümanlar bunun bir örneğinde Sivas'ta bize gösterdiler. Değil mi? otuz yedi canı, bunlar Alevidir, aydındır. Ondan sonra bizden değildir diye ne yaptılar? Çatır çatır yaktılar. Ebu Bekir misali. Ateşle yakması, taşla öldürmesi. Dağların tepelerinden atması. Yani dağların tepesine çıkarıyor insanları. Oradan aşağı atıyor. Düşünün yani bir yarın üzerine çıkarıyor. Elini ayağını bağlıyor, oradan aşağı atıyor. Bunu yapan Ebu Bekir. Bunu yapan Ebu Bekir Müslüman. Sonra baş aşağı kuyulara atması şeklinde öldürmesine de ayetin umumi ifadesini kendisine delil almış olabilir. Yani Ebu Bekir diyor bu Tevbe suresinin beşinci ayetini delil alarak ne yapmış? Kuyulara atmış insanlar. Öldürme şekline bakın arkadaşlar. Öldürme şekline bir bakın. Kuyulara atıyor, ateşe atıyor, yükseğe çıkarıyor, taştan atıyor, şeyden atıyor, yüksekten atıyor, yerden atıyor. Bir de taşla vura vura öldürüyor insanları. Aynı şekilde Ali'nin de irtat eden bir takım kimseleri yakarak öldürmesini de bu görüşe meyletmesi ve lafzın genel oluşuna dayanarak bunu yapmış olması ihtimali de vardır. Yani bu ayete ihtimalen Ali de bunu yapmıştır. Doğrusun diyor, en sonunda da Allah bilir diyorlar. Evet arkadaşlar, ayetin Tevbe suresinin beşinci ayetin açıklamasında Ebu Bekir'in ve Ali'nin ne kadar cani, acımasız olduğu, bir de gerekçe de dinden çıkmış olması. Ve bunun yakılarak, yüksek yerden atılarak, taşla vurularak ya kuyulara baş aşağı salındırarak öldürmeleri, katletmeleri. İşte size Ebu Bekir Sıddık, Sıddık diyorlar ya. Buyurun Sıddık, sizin olsun Sıddık. Esen kalın.